Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Birol Başyiğit ben. Öncelikle kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Bircan abiyle yapmış olduğumuz video serisinin ikincisi, yani son videoların ikincisi. Normalde üçüncü ya da dördüncü oldu galiba. Üçüncü mü oldu abi?
Üçüncü oldu herhalde yanılmıyorsam.
Üçüncü oldu. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda hastalanan, rahatsızlanan yavru oğlan başında bekleyen akbaşı göstermiştik. Şimdi artık hava karardı, güneş batmak üzere. Keçi sürüsü yavaş yavaş ağıla dönüyor arkadaşlar. Ağıla giderken biz bir videoda ağılda yapacağız. Ama dönüşte, hatta birinci videoda demiştik ya, yani oğlağı neden bekletiyoruz diye.
Köpekler.
Çünkü sen dedin ki hiçbir şey olmaz, köpek başından ayrılmayacak. Ben ağıla dönerken onu kucağıma alıp götüreceğim diye.
Aynen öyle.
O yüzden ikinci videoyu buradan başlattım, buradan açtım. Yine bakın uzaktan ne derece belli oluyor bilmiyorum ama nerede o?
Hala bekliyor.
Ta iki çalının arasında ileride bekliyor. Başından devam edeceğiz onun.
Hatta Birol, burada sen bir şey demiştin.
Buyur abi.
İlk bu zorlu hayatlarının ilk serisini çekerken abi hikaye mi anlattıkların yok ben de gerçek demiştim.
<laughs> Aynen.
Ama nasip oldu bugüne. İnşallah canlı canlı senin de görmen.
Aynen. Çiftlikte neler yapacağız abi şimdi?
Şu anda çiftlikte ne yapacağız? Artık hayvanlarımız doydu. Nasipse oğlaklar emişecek. Oğlaklar emiştikten sonra artık köpeklerimizin vazifesi bittiği için artık onları yemleyeceğiz. Onların da yem hazırlanışlarını gerçi sabahtan hazırlıyoruz biz.
Aha.
Biraz mayalanması ve dinlenmesi için.
Tamam.
İşte köpek başı, gerçi orada anlatayım istersen.
Aynen. Devamını artık çiftlikte bakalım. Son olarak bir keçi çobanı ağıla gidip günlük akşam hava kararırken kapanışta neler yapıyor? Bu videoda da onları ekrana taşıyalım abi.
İnşallah Birol'um.
Okey. Hadi bakalım yavrunun başından devam edelim, yavru olduktan. Bircan abi baksana ya. <laughs> Bak oğlak da ayak. Lan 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 dur dur dur, oğlan acı.
Ay dur dur.
Bak sana geliyor koşarak.
Oy oy oy. Evet. O da sürüye annesinin yanına gidiyor nasipse.
Annesini görünce heyecanlandı herhalde biraz daha.
Evet evet evet. Biraz yorgun düşmüş dedim ya, gözleri acımış. Şimdi onlara melhem süreceğiz nasipse. Yumak dediğim gibi başında beklemiş.
Aferin ya. Aferin sana kızım ya.
Bu akbaşın tülü soyu biraz daha sert oluyorlar. Hatta çoğu bunun için akbaş değil diyeni bile var.
Ama tabii ben annesini, babasını, dedesini, yedi ceddini bildiğim için dur bir yumak.
Beni de sevin diyor bu yakışıklı. Beni de sevin diyor. Beni de sevin diyor.
Ya bu keneler çok büyük bir sıkıntı ya.
Abi yaz geldi. Ben sana bir tane tasmadan bahsedeceğim.
Evet.
Çok işine yarayacak. Bir de bir ense damlası var.
Hı hı.
Tasma bir tık sana maliyetli gelebilir ama işini kesin görür. Bahsettiğim ense damlası da %90 görür. Onları ben sana gönderirim abi WhatsApp'tan.
İnşallah. Ben de bugün ilaçlama yaptım zaten. Pire ve kene için. Üzerlerine pompayla ilaçlama yapıyoruz.
Aha.
Tabii bu bir parça bir tık iş ediyor ama asıl İvomek vuruyorum ben.
Anladım. Evet, en azından iç dış yapışsa da öldürüyor keneyi.
Tabii. Tabii 40 gün kadar bir de kanda kaldığı için
Ha, o ayağını acıtmış abi. Ayağını acıtmış bak. Topallıyor şey oğlan.
kene yapışmış ona da ondan. Topallıyor.
Annesini arıyor.
Hı hı.
Neyse onu kucağımıza alalım mı?
Rahim! Yok yok, gelir o artık.
Gelir mi diyorsun? Abi yürümesin can acıyor.
Gelir inşallah.
Ben onu kucağıma alayım ya.
Gerçi evet.
Gel ağlama tamam.
Alsak da olur.
Bana kızmaz değil mi?
Yok yok, hayır kızmaz.
Tamam oğlum. Tamam oğlum, tamam tamam tamam.
O kaşı diye dur.
Ne diyorsun oğlum sen, bir şeyler anlatmak çalışıyorsun bana, bırak ama.
Onun ayağında şey kaşı diyor. Gel gel kızım, gel gel gel.
Versen abi onu ben taşıyayım.
Yani ben
Gel.
bak görüyor musun keneler tutmuyor bir şey.
He, ayağına.
Ayağında da yapışıyor bu keneler. Böyle perişan ediyorlar hayvanı. Dur.
Kıyamam ben sana, sen yürüme çiftliğe kadar. Gel, gel ben seni taşırım. Ben seni taşırım.
Ya işte.
Hı, hı. Anneni arıyorsun değil mi? Süt istiyor canım.
Gerçi bugün ilaç yaptım onlara ama ne kadar da yapsam.
Tamam. Tamam. Tamam dur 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 dur. Tamam. Hadi gel bak.
Rahim sal sal gitsin. Sal. Heh. Şimdi şunlar bulamadılar. Gel.
Evet Bircan abi, akbaşları bütün gün çalıştırdın. Sıra geldi akşam yemeğine. Akşam yemeğinde bu akşam menüde ne var abi?
Akşam yemeğinde ne var? Şimdi bizim yal diye tabir ettiğimiz, şöyle yakından göstereyim istersen bir oğlum.
Gel abi gösterdim.
Dur eline şey etme. Arpa unu, öğütülmüş arpa unu. Hayvan başı, köpek başı şöyle bir kürek. Yani takriben bu da bir yarım kilo civarı veya 1 kilo civarında yal alıyor. 1 kilo yal. Bir tane de şöyle bayat ekmeklerimiz var. Bir gün önceden kalan fırınlardan alıyoruz.
Hı hı.
Hayvan başı bir tane bir kürek yal, bir tane ekmek. Toplam 15 tane köpeğimiz var. 7 tane ekmek, 7 kürekte yal atıyoruz. Ve bununla beraber dükkanımızda şöyle kemik yağı, özellikle de ilik, evet, kaynatıyoruz.
Çok güzel. İlik yağı.
Evet, biz siz gelmeden önce hazırlamıştık onları.
Baksana kıvama. Kıvama bak. Öyle su gibi değil yani. Mis. İlaç, ilaç.
Evet, eniklerimiz var. Büyüklere aynen kemik suyuyla yal hazırlıyoruz kışın. Yazın da peynir altı suyuyla. Eniklerimiz, kendimize bıraktığımız enikleri köyümüzde, çiftliğimize yakın süt olmadığı için süt tozu alıyorum. Onlara da şöyle pastanedeci bir arkadaşımız var. Onlara da şöyle açma poğaça şeylerimiz var. Onlardan yal hazırlıyoruz. Onlarınki da şurada. Şimdi hangisinden başlayalım? Küçüklerden mi, büyüklerden bir ol?
Sen bilirsin abi, ben sen günlük düzeni nasılsa onu hiç bozmayalım.
O zaman bir ol. Rahim oğlum şeyleri al. Bir tanesini de sen al. İlk önce büyükleri şey edelim. Kuş.
Hadi bakalım.
Akuş gel. Akuş gel. Gel. Akuş.
İşte burada önemli konulardan birisi arkadaşlar. Sürü köpeklerindeki ahlakı görün. Hepsi aynı kaptan bir arada birlikte yemek yiyorlar.
Rahim. Şunu da dök.
Memati var orada. Memati var, yaklaşma.
Evet, Memati var arkadaşlar. Her ne kadar çok uysal da görünseler benim yanımda. Az önce arkadaşa bir şey ettiler ve huyu da pistir, alır yatırır. Bunları şimdi niye, nasıl yediriyoruz böyle hepsini aynı kaptan? Daha küçükken başlıyoruz. Küçükken şimdi göreceksiniz ötekinlerle birlikte de yemek yerken aynı kaptan yemek yemeye hepsini aynı anda gık diyene zaten hemen şşt,
Hayır. Heh. Kardeşçe, kardeş, herkes kardeş.
ona da ekmek getir, kapları götür Rahim.
Memati bize kuruluyor abi. <laughs> Aman dikkat.
Memati vallahi evet, Allah'tan basmadı seni ha. Tam Birol dedi ha. Memati dedi.
Dedi aynen, ben tahmin ettim.
Bizi uyardı ama arabadan beri uyarıyor Memati Memati diye.
Ya Birol biliyor huyunu.
Beni bir kere aklım almıştı var çünkü.
Sen de geç yemeğini hadi bakalım. Abi ne güzel bak, barak da var bir tane orada. Görüyor musun Burak barağı?
Evet, barağımız, beagle'ımız. Ama onlar hep bodurlar. Hatta bana soruyorlar özellikle de şey. Çünkü bazen istem dışı da olsa eşleşmelerine mani olabilmek için bodur beslemek en güzeli. Onlar da bizim olmazsa olmazımız, çanımız ve av merakı var. Kışın burada yapacak başka bir uğraşımız yok.
Evet.
Atımıza biniyoruz işte, baraklarımızı salıyoruz. Tazımız var, sultan tazımız.
Bak Memati'yi görüyorsun değil mi? Hala yaşlı olmasına rağmen alfa abi. Bak diğer erkek onun nesi oluyor şuradaki erkek?
Evet, yanaşamaz.
Kan bağları var mı?
Çok uzaktan.
Bak akıllı olan diyor. Ben karnımı doyuracağım.
Hangisi Memati?
Şu.
Bak.
Şu Memati.
Ha burada değil değil mi? Şuraya çektim o zaman.
Çek o zaman.
Tam kapak fotoğrafı. <coughs> Her çeşit hayvan var.
Abi Memati sırayla herkesi sindiriyor.
Dediği yani şey.
Ha?
Şarjı bitti sanırım.
Neyse önemli değil. Çok önemli değil. Abi sen bizim yanımızdan uzaklaşma, gözünü seveyim.
Mehmet. Mehmet. Dur dur.
Aman abi dur.
Şimdi yap.
Hayır hayır hayır.
Yok yok, hafiften bir yap bana.
Ay yok yok abi ben yapmayacağım.
Yap yap.
Ozan yapsın.
Ozan gel.
Ozan yapsın abi. <laughs>
Gel gel salla.
Geç Ozan ya, çıraksın.
Sen yenisin geç.
İyi, merhaba abi, merhaba hadi.
Sen evet. Salla salla beni. Mehmet. Dur dur. Bırak bir.
Sana dönecek.
Dur dur. Ben tutturmam, korkma.
Çobana dönecek valla.
Çekil bir Rahim sen. Rahim.
Sakat, çok sakattırım. Hayır o ittirirken onu Yani şakası olmaz Memati'nin bak.
Gelin.
Hayır sen neyin peşindesin dostum?
Şimdi içeridekileri de şey edelim hemen. İnikleri. Rahim. İniklerinkini de besleyelim hemen oğlum da.
Bak tavuklara bak bak. Burak görüyor musun? Herkes sırasını biliyor abi.
Evet.
Burada bir hiyerarşik bir düzen var. Herkes o sırada takılıyor kafasına göre.
Onlar sabaha kadar yerler, tavuklar yerler. Yani biraz bol verdiğimiz için.
En son iç finalinde serçeler merçeler yapıyor herhalde abi.
Evet, en sonunda onlar yapıyorlar.
Finalde serçeler geliyor.
Ya bana onların da ihtiyacı var ya. Onların da çünkü başka yiyecek doğadan şu anda maalesef fazla bir şey yok. Ekin arpa tarlaları daha olmadı. Mecbur onlar da buradan rızkını yiyecekler.
Şimdi yavrular nerede senin abi? Hani yok mu kenarda köşede bir yavru mavru bir şey?
Yavrular burada. Gel. Rahim al da gel şeyin. Gel. Rahim al da gel. Gelin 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 gelin.
Anam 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 anam.
Bunlar kendimize bıraktıklarımız. Rahim.
Oo küçük akbaşlar çıkmayın bakalım. Çıkmayın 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 çıkmayın.
Rahim getiriyorsun değil mi? Ha, bu da biraz fenadır.
Bu dişi de sert diye hatırlıyorum ben abi.
Asya, evet Asya bu da serttir. Da bu benim yanımda ses çıkarmaz.
Asya.
Şşt dur.
Geç Burak'cığım. <laughs> Vazgeçtin.
Rahim
<laughs>
Ne geleyim mi?
getir.
Bana bir şey yapar mı?
Yok yok yapmaz. Ben varken yapmaz. Asya gel. Yapmaz yapmaz, korkma gel. Ben varken yapmaz. Rahim getir oğlum.
Gir gir. Gir abiciğim.
Rahim az bir şey bırak, öbürküne de götür. Tamam, tamam. Tamam. O enikliye de götür oğlum. Bir de eniklerimiz var Asya. Yeni enikleri.
Onlar kaç günlük abi?
3-4 günlükler.
Aa ne diyorsun? O tatlışları da çekebiliriz değil mi?
Hı.
Bunlar bir doyursun karnını.
Çekebiliriz. Bunları özellikle kendimize bıraktık işte. Köpeklerimiz vurulduktan sonra dur kızım dur.
Tamam tamam kızım tamam. Tamam kızım tamam tamam tamam.
Bunlar Asya ile Memati'nin yavruları.
Bize kızıyor annesi. Memati'nin suyu hala devam ediyor abi ha. Kaç yaşına geldi abi Memati?
7. 14-15 var.
14 hala tutuyor mu bu eşleşmeleri?
Var. Tutuyor. Bunlar onun yavruları.
Vallahi helal olsun.
Asya ile Memati'nin yavruları. Bunlar kendinden çok söz edecek.
Evet. Memati soyu önemli.
3 erkek bir dişi. Bir takım bıraktık bunları böyle.
Memnun musun abi Memati yavrularından?
Memnunum. Agresif. Çok sert ama ya bazen de çok serti de mesela ovaya indiğimizde de o ayrı bir sıkıntı oluyor. Onları eşya bağlamak zorunda kalıyoruz. O zaman diğer mazlumlarla diye bir şey yapıyoruz.
<laughs> Abi
Ama insana mazlum, kurda ve yabana şey.
saçlara baksana Burak. He? Jöle sürmüş gibi değil mi? Oğlum sen ne ayaksın lan?
Evet. Onu tutmuşlar baksana.
He, köyde cool takılıyorsun. Oo kafayı açmışlar. Ana nasıl açılmış hem de.
Kim yaptı ki bunu? Gözünü acıtmışlar.
Eyvah eyvah.
Seni götürelim.
Saçlar jöleli ama façalısın aynı zamanda da.
Paçalısın evet.
Sana bir şey lazım.
Gel şimdi size öbür enikleri de göstereyim.
Gelin bakalım diğer enikleri de görelim. Arkadaşlar bu arada Bircan abi efsane peynirler yapıyor.
Evet.
Yani ben almadan gitmem bu sefer abi. Yok yoktu falan filan.
<laughs> Evet inşallah.
Şoför atmadı, lastik patladı olma.
Geçen sene yetiştirememiştik.
<laughs> Üretim yapıyor.
Burası mandıra kısmımız zaten. Evet.
Bircan'ım çiftlik. Çok iyi keçi peynirleri var. Efsane. Gerçi dışarı yetiştirebiliyor musun bilmiyorum abi. Temasa geçseler, peynir isteseler var mı?
Şu anda yetiştiremiyoruz. Zaten bu seneki siparişlerimizi kapattık, almıyoruz.
Koyduğumuzda videoya. Kapattın mı abi?
Kapattık.
Tamam peki abi o zaman. Kafalara dikkat beyler.
Evet, burada da Alice'imiz var. Dünyalar güzeli. Gel bakalım Alice.
Birol bu videoda söylemedin ama ya.
Bunlar nasıl abi?
Benim boyum 1.90 olduğu için de geçemiyorum oralardan.
Neyi? <laughs> Tamam. Benim boyum 1.90. <laughs> Allah tatlılıklara bakar mısın? Burak bunlara bakar mısın ya?
Bunlar da Alice'in yavruları. Oh maşallah 9-10 tane var Alice.
Biraz daha yakına girebiliyor mu Burak?
Girebilir. Gel. Gel. Ben biraz daha yakına girebilirsin.
Gir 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 Burak.
Bir gir gir.
Girebildiğin kadar gir.
Ben varken korkma. Ben yokken sıkıntı.
Ya ne kadar tatlılar. Kar topu gibiler görüyor musun ya?
Evet.
Çok sevimliler.
Bu Polat'ın kızı Alice. Bunu Paşa ile eşleştirdim. Paşa ile bakalım nasıl yavrular çıkacak. İşte bana hep soruyorlar Birol, neden bu kadar çok köpek besliyorsun? Gördün işte her dönemden 2 tane 3 tane bırakıyorum. Neden? Nasıl bir şey çıkacak? Nasıl bir karakteri olacak?
Evet.
Nasıl bir fizik yapısı olacak?
Soyun devamlılığı lazım abi. Gitmesi lazım. Sen Türkiye'de birçok yere akbaş verdin.
Mesela Alice, bak
Hepsi ne güzel seni temsil ediyorlar.
Alice'in kafa yapısını bir çeker misin? Bak aynı kurt yapısı gibi.
Evet.
En çok sevdiğim dişilerden böyle kafa yapısı olan bir tanedir. Ve şeyi de çok güzeldir. Hayvana bakması, hayvana gitmesi, yaban hayata karşı sürüyü koruması.
Hatta geçen keçi oğlaklamıştı. Keçi oğlakladığında başında bir face'e koymuştum. Videosu vardı. Bekliyordu. Hatta bunun kız kardeşi var dışarıda. İşte o gün çoban yok, koca kancık diyoruz. Akkuş yok bir türlü. Arıyoruz soruyoruz yok. Çobana diyorum ne tarafa gittim filan, bu tarafa gittim. Ondan sonra bir baktık ılgınların yanına keçi yavrulamış. O da 9 tane yanına eniklemiş.
Hı hı.
Kamera yok. Çekeceğiz.
Gel kızım, tamam. Tamam. Gel. Yemeği geldi diye düşünüyor değil mi? Tabii.
Ha evet. Gel Alice.
Yemek yiyecek ki yavrularına süt yapabilsin.
Alice gel. Gel gel.
Bizden çekiniyor. Bir gezecek. Tuvaletini yapacak.
Lex.
Tuvaletini yapacak.
Kaç tane? 9, 10 tane saydım ama 2. 9 tane. Maşallah iyi yavruladı bu sefere.
Ay maşallah sizlere. Maşallah, maşallah, maşallah.
Alice gel. Alice. Bak en çok sevdiğim karakter kafa yapısı.
Aynen. Burak şimdi onu da çekelim. Yoruldum, farkındayım, hissediyorum.
Alice.
Abi şöyle alacağız onu. Ben onu alayım. Onu nereden çekilmesi gerektiğini ben biliyorum. Sen bir daha bir göstersen abi kafayı. Dur kızım.
Bak biz özellikle akbaşlarda istediğimiz kafa yapısı.
Dur kızım.
Şöyle tutarsam üçgen kurt yapısı, gözler çekik, yanda badem gözlü, kiprikler, tırnaklar bembeyaz.
Evet.
Ha, boy olarak bu biraz daha küçük.
Aynen.
Neden? Bunu bir dönem eşleştirmeyi atlatamadık.
Küçük yapılı bir dişi, minyon yapılı. Hı hı.
Atlatamadığımız için fazla büyümedi. Yani bir yaşındayken eniklediği için. Öbür Asya ve Asena onları iki dönem, ikinci döneminde eşleştirdik. Şükür onlar iyi boy attılar.
Gel kızım hadi yemeğini ye. Gel güzel dişi seni. Güzel annecik.
Gel Alice.
Ye bakalım hadi yemeğini. Gezeceğim ben diyor. Tamam gez. Kuru da diyor kokluyor. Kur sen ne ayaksın dedi.
Haydi gidelim.
Peki Bircan abi son bir şey daha soracağım sana abi buradayken.
Evet.
Akbaşlarla ilgili en unutamadığın anın ne? Yani ben de hakikaten böyle unutulmaz bir anı var dediğin anın nedir abi?
İşte en son yaşadığım bu, dedim ya Akkuş yok. Bunun kız kardeşi. 2 gündür 3 gündür arıyoruz. Köyde oraya mı yavruladı, buraya mı yavruladı? Tabii bir türlü yok. En son çobana sordum ne tarafa gittin? İşte Efendilerlere diyoruz biz, oraya gitmiş. Baktım keçi oğlaklamış, başını bekliyor. Abi baktım 9 tane de kendi eniklemiş yanına.
Vay. Az önce anlattığın hikayeyi ben şimdi daha iyi anlıyorum.
Evet bunlar,
Çünkü biz günlerden <laughs> beri seyahat halinde ve yorgun olduğumuz için jeton paraşütlü geç düşüyor. Yani hayvan oğlağı bırakmıyor, değil mi?
evet.
Arazide kalan keçiyi bırakmıyor ama doğum da yapması gerekiyor. Yani eve gelip doğum yapmayı tercih etmek yerine orada arazide mevcut şartlarda doğum yapıyor. Ha?
Düşünün yani asli vazifesini kesinlikle terk etmiyor.
Hakikaten çok iyi.
Bu seneki en unutulmaz anımdı. Bunun kız kardeşi Akkuş, bu Alice.
Bunun da en son bir videosu vardı. Aynı kız kardeşi gibi. Hatta bu hafta koydum. Sarı bir keçiyi beklerken ikizi oğlaklamış. Fark etmedim ben.
Hı hı.
Bir baktım ondan sonra bundan fark ettim yavrulamış, şey etmiş, başında bekliyordu.
Maşallah sana kızım, maşallah. Süper abi. Okey. Ne yapıyoruz şimdi? Ne tarafa doğru devam ediyoruz abi?
İftar molası nasipse.
İftar molası mı diyorsun? O zaman şöyle videomuzu kapatalım. Gel Burak'cığım. Ben de neden sürekli gözlük takıyorum? Gözümde artık yorgunluktan mı diyeyim, neyden diyeyim abi, böyle değişik bir iltihaplanma gibi bir şey oldu.
Gözlerim. Arpacık. Arpacık deriz biz ama halk dilinde inşallah gider.
İnşallah gezer. İt dirseği mi?
İt dirseği, arpacık öyle derler genelde.
Aynen.
Allah şifa versin inşallah bir oğlum zor.
Abi sayende yine muazzam birbirinden güzel iki video yaptık. İyi ki varsın.
Elhamdülillah.
İyi ki akbaşlarla <laughs> ilgileniyorsun. İyi ki yerli ırklara hizmet ediyorsun. Emeğinin biri bin olsun abi.
Amin. Ama bizler kadar sizler de
Allah çabalarının karşılığında versin.
bunu tanıtarak bir emek veriyorsunuz. Sizlerin de emeğinize ayağınıza sağlık. Özellikle de o hikaye dediğimiz kısma senin birebir şahit olmana çok sevindim. Çok güzel denk getirdik.
Aynen, süper oldu.
Hatta bu az önce anlattığım keşke eniklediğimde o gün telefon yanımda yoktu. Olmadığı için çekemedim.
Aynen.
Ama bundan önce evet Face'te birkaç tane paylaştım öyle bir bölüntüyü Memati getirirken.
Keşke çekseydin.
İşte bir tane Alice'in bunun keçi oğlaklamış ikiz başını beklerken.
Hı hı.
Bu tür bunlar birebir şahitleri yani yaşanmış gerçekleri. Bunlar da bizim en iyi buradaki arkadaşlarımız, bizim yardımcılarımız. Bizim işte sen bana sorduğunda o köpek neden orada yatıyor? Keçin başında bir oğlak vardır dedim.
Aynen.
Evet gittik baktığımızda gerçekten de öyleydi.
Gittik. <laughs> Aynen öyle. Muazzam. Muazzam abi. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve abonelik neden bizim için önemli, her videonun sonunda söylüyoruz. Daha fazla abone elde ettiğimiz zaman bu tarz doğru ve güzel bilgiler daha fazla insanlara ulaşıyor. Yerli ırklarımızın bilinirliği ve tanınırlığı artıyor. Uluslararası arenada da bu köpekler bizi temsil edecekler. Biz bunun için elimizden geleni yapıyoruz. Pandemi bittikten sonra yarışma faaliyetleri, tanıtım faaliyetleri hız kesmeden devam edecek. Hiç yavaşlamadan.
İnşallah.
İnşallah. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.